MasterChef Türkiye'nin dün akşamki bölümünde eleme heyecanı yaşandı. Yarışmacılardan Yudum, gecenin sonunda yarışmaya veda ederken, Mehmet Yalçınkaya'nın E Okyanusu isimli imza yemeği izleyicilerden olumsuz yorumlar aldı. Danilo Zanna, Somer Sivrioğlu ve Mehmet Yalçınkaya'nın jüri koltuğunda oturduğu gecede, yarışmacılar eleme turlarında kıyasıya mücadele etti. Yudum, yapılan eleme oyununda en başarısız yemeği hazırlayarak yarışmaya veda eden isim oldu. Yarışmanın ilk aşamasında incir kullanarak en yaratıcı yemeği yapma mücadelesi verildi. İlk turdan başarılı çıkan Muratcan, Şirin, Beyza ve Zübeyde, ikinci tura geçerken, Kerem, Yudum ve Erim son şansı değerlendirdi. İkinci turda ise Mehmet Yalçınkaya'nın imza yemeği Okyanus'u yapmaya çalıştılar. Yalçınkaya, yemeğin hazırlanışını şu şekilde anlattı. E öncelikle bir simit yapmalısınız. Ardından ahtapotu yarım pişmiş olarak hazırlıyoruz. Zeytinyağı, sarımsak, tuz, sirke ve taze kişniş ile ahtapotumuzu tatlandırıyoruz. Levrekleri açıp marin ediyoruz ve yılan balığıyla birlikte diğer balıkları da hazırlıyoruz. Ancak bu detaylı tarifin ardından gelen eleştiriler hiç de hafif olmadı. Birçok izleyici, Yalçınkaya'nın tabağını beğenmeyerek, e bunu bir yarışmacı yapsa eleştirirler ve e ben bu tabağa para vermem gibi yorumlar yaptı. Gecenin sonunda, Yudum gözyaşları içinde duygusal bir veda konuşması yaptı. E çok kafam dağıldı ve sonrasında her şey karıştı. Hepinize teşekkür ederim, gülerek gitmeyi düşünüyordum. Erkek arkadaşıma desteği için teşekkür ederim. Buradan yirminci olarak gitmek de güzel. Bu eleme gecesi, izleyicilere hem yemeklerin hem de yarışmanın rekabetçi yapısını bir kez daha hatırlattı. MasterChef Türkiye, gelecek bölümlerde yeni heyecanlarla devam edecek.